Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımın yeni bölümüne hoş geldiniz. Ben Emre. Uzun bir zamandır Arrow hakkında video çekmediğimi düşündüm ve Arrow hayvanlarına dedim ya, kusura bakmayın. Arrow hayranlarını arkadaşlar biraz ayıp ettiğimi düşündüm. Onun nedenle bugün Arrow üzerinde teoriler inceleyeceğiz ve bakalım Mid-Season Finale'den sonra ilerleyen bölümlerde neler olacak. Arkadaşlar şu anda yani birçok kitlenin yani duymaktan artık yavaş yavaş bıkmak üzere olduğu bir teori var ve bu teoriyi belki birçoğunuz duymamıştır çünkü fan page'inde yer alıyor, DC Comics'in orijinal fan page'inde. Arkadaşlar şöyle bir teori var ki Felicity'nin yeni Black Canary olma ihtimali var mı diye bir teori. Çünkü fark ettiyseniz Felicity'nin sevgilisi öldü ve o sevgilisi komisere de hiçbir şekilde ısınamadım zaten. Ölmesine yani çok sevinmesem de yani az bir şey sevindiğim kaçınılmazdır. Onun dışında arkadaşlar Arrow Team'deki dağılma ve bozuklukları biliyorsunuzdur zaten, yarı sezon finalini böyle bir şekilde kapattı Arrow Team ve bu dağılma ve bozuklukların sebebi olan Prometheus'a Felicity büyük bir ihtimalle daha fazla kin besledi. Yani erkek arkadaşı öldü ve işte Arrow Team dağıldı. Bunların hepsi Prometheus sayesinde oldu ve bence Prometheus'a kin beslemesi sonucu bir yeni Black Canary doğabilir mi? Bu da bir teoriydi arkadaşlar ve bunun üzerine lütfen yorumlarınızı bekliyorum. Bana kalırsa öyle bir şey olmayacak çünkü Felicity 5 sezon oldu ve hala bilgisayar üzerinden koltuğundan kalkmıyor. Yani Felicity artık kaçınılmaz bir şekilde Barbara Gordon olarak, yani Oracle olarak sayabiliriz. Bu nedenle Felicity'nin Black Canary olma şeyi güzel olmaz. Çünkü Curtis'te de aynısı çok hoşuma gitmemişti. Yani Mr. Terrific güzel bir karakter fakat bunun Curtis'in canlandırması çok hoş değildi. Yani Curtis'i hala ben mesela bilgisayar başında Felicity ile birlikte çalışırken görmek isterim. Ve başka bir teorisi arkadaşlar Roy Harper'ın Arsenal olarak geri döneceği üzerine. Bu teori arkadaşlar iki bölümlü olacağını söyleniyor ve ayrıca DC tarafından hiçbir konu açılmadı. Sadece Roy Harper yani Arsenal olarak geri dönecek mi bilmiyorum ama geri döneceği kaçınılmaz çünkü kendi Twitter hesabında Arrow'a geri döneceği söyledi. Son arkadaşlar Roy Harper'ı Tia Lazarus Pit'ten çıktığında bazı belirtiler üzerinde, vücudunun üzerinde belirtiler olmaya başlamıştı ve Roy Harper onun yardımına ve onu döndürmeye üzerine geri gelmişti. Büyük bir ihtimalle Tia veya takımda bazı değişiklikler olduğundan dolayı Roy Harper geri dönebilir. Çünkü fark ettiyseniz yarı sezon finali, tekrarlıyorum arkadaşlar, çok kötü bitmişti. Diggle hapishaneye gitti. İşte Felicity'nin erkek arkadaşı öldü falan. Roy Harper büyük bir ihtimalle takımı bir çekip toparlamak üzerine geri dönecek. İşini bitirdiğinde de tekrar yoluna devam edebilir. Arkadaşlar şöyle bir durum var ki ayrıca Roy Harper üzerine olan başka bir teori ise çizgi romanda arkadaşlar Roy Harper Arrow Team'le arasında bir kopukluk oluyor tıpkı dizideki gibi Ve geri döndükten sonra Prometheus Roy Harper'ın kolunu kesiyor. Ve arkadaşlar, Prometheus Roy Harper'ın kolunu tam olarak keser mi hiçbir fikrim yok. Fakat çizgi roman evreninde birden fazla Prometheus olduğundan dolayı bu teoride çok fazla olma ihtimali düşük. Fakat olabilir. Nedeni soracak olursanız çizgi romanda arkadaşlar Roy Harper'ın kolu Prometheus tarafından kesildiğinde prototip bir kol takılmıştı ve bu prototip kol tıpkı Legends of Tomorrow'da alternatif 2046'da ki Oliver Queen'in kolu gibiydi. Fark ettiyseniz Slade Wilson'ın oğlu bizim Oliver Queen'i Legends of Tomorrow'un alternatif bir evreninde kesmişti ve Oliver Queen Sarah'ın yardımıyla prototip bir kol takmıştı onu halletmek için, yani Slade Wilson'ın oğlunu öldürmek için. Ve bana kalırsa eğer böyle bir durum olursa Roy Harper'ın koluna, yani olmayan koluna Legends of Tomorrow'da gördüğümüz prototip kol takılabilir ve bu şekilde de Flashpoint'in etkilerine tekrardan bir gönderme yapabilirler. Arkadaşlar, artık yaklaşık 2 veya 3 fragman oldu ve bu artık bayağı bir kesinleşmiş durumda. Bizim son bölümde gördüğümüz, yani yarı sezon finalinde gördüğümüz Laurel açık ara farkla Black Siren olma ihtimali daha yüksek. Nedenini soracak olursanız arkadaşlar, zaten birçok fazla ses dalgası gördük ve Flash'la da bağlantı kurunca zaten Black Siren olabileceği anlaşılıyor. Peki neden Black Siren orada olma ihtimali olacağını soracak olursanız arkadaşlar, büyük bir ihtimalle Black Siren orada Arrow'un başına birazcık iş açmak isteyecek ve büyük ihtimalle Black Siren Zoom'a çalıştıktan sonra Prometheus'a çalışmaya başlayacak. Bu arada arkadaşlar, DC evreninde açıklanan başka bir olay ise Arrow'un onaylanmış 6. sezonu arkadaşlar. Yani Arrow 6. sezonda devam edecek. Fakat siz belki düşünüyor olabilirsiniz. 5 sezondur Arrow şey yapıyor. Yani sürekli flashbackler görüyor ve bu flashbacklerin artık bir sonu yok mu? Ve bunun cevabını da DC bize tamamen bir şekilde çakmış durumda. Cevap şu ise arkadaşlar, 6. sezonda flashbackleri tekrar görmeye devam edeceğiz geçmişine. Fakat o kayıp olduğu 5 yıl değil de 1. sezonla 4. sezon arası gidip gelen flashbackler olacak ve bu söyleniyor ki 6. sezonda Ra's al Ghul hakkında flashbackler görecekmişiz. Hatta 5. sezonun geri kalan yarısında da görme ihtimalimiz var. Ve arkadaşlar, bomba haberle de bu videoyu kapatıyorum. Team Arrow'a yeni bir üye katılacağı söyleniyor. Arkadaşlar, Arrow'a belki fark etmişsinizdir, IMDb'de Talia Al Ghul'un geleceği onaylanmış bir şekilde söylendi. Ve Talia Al Ghul'u arkadaşlar Lexa Doig oynuyor. Lexa Doig'in oynayacağı Talia Al Ghul, Oliver'a Konstantin Kovar'ı indirmesi için yardım teklif edecekmiş. Fakat bu yardımın tek şartı Talia Al Ghul'un Oliver'dan bir şey istemesiymiş. Fakat ne isteyeceğini biz hala bilemiyoruz ve bu bilememe merakı içimi kemiriyor. Neyse arkadaşlar, Talia Al Ghul Arrow'a bu şartı teklif ettikten sonra Oliver Talia Al Ghul'un sunduğu yardım teklifini kabul edip etmemekte zorlanıyor ve bir türlü karar veremiyor. Fakat kararını tabii ki de bir süre sonra verecek. Fakat biz o kararı hala bilmiyoruz. Bu olaylar arkadaşlar bir yandan süre gelirken Felicity de NSA'yı hackleyip Diggle'ı tekrardan hapishaneden kaçırmaya çalışır. Fakat bu sırada online sistem üzerinden bilmediğimiz bir düşmana yakalanır ki bana kalırsa bu düşman Felicity'nin babası olan Calculator. Fakat arkadaşlar, bu teorimi de daha demin baktığıma göre yanlış. Çünkü Calculator IMDb'nin sezonunun geri kalan bölümlerinde çıkmayacakmış.
Bu karmaşanın içerisinde Artemis olayı nedeniyle Arrow Team'de bir boşluk oluşması sonucu Curtis Arrow Team'e kız bir Vigilante'den bahseder ve bu Vigilante arkadaşlar Tina Boland. Ve bu şekilde olayların ilerlemesi sonucu bu kız arkadaşımız bir şekilde Arrow Team'e giriş yapacak arkadaşlar. Tina Boland, yani Arrow Team'e katılacak yeni üyenin olayı da bu şekilde arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz alttan like atmayı unutmayın ve kanalıma hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Fiziksel olarak GIS'te görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.